Yere ver daha parçalarım seni ha. Anam! Nereye kaçayım? Kaç kaç kaç. Bana geliyor.
Kedi yakaladık.
Oley be!
Evden atılacak.
<laughs> Güle güle. Arkadaşlar babaanne ve kedi, bir babaannenin kedisiyiz yani ninemiz var ama eve başka bir kedi geliyor ve bizim bütün hayatımız alt üst oluyor ve bu hayatta kurtulmamız lazım. Videoyu ne yapalım?
Beğenelim.
Evet, böyle çok huzurlu bir ortamımız var. Her istediğimiz oluyor. Evet. Babaanne. Babaanne. Haram. Hayır. Siyah bir kedi çıktı. Biz mutfaktayız şu anda. Bu ne oğlum, nasıl bir canavarsın sen öyle? Bak bak bak, ne oluyor? Masumluğa bakar mısın? Anam! Kırdı. Hı? Ana o.
İftira attı.
Hayır, o saklandı. Yapma sahip. Beda diye yaramazlık yaparsan diyor seni sokağa atarım diyor. Evet, iki kedinin mücadelesini konu alan oyunumuza başladık.
Sen de ona iftira at, hemen onu düşür.
Bir dakika bakayım, bir dakika bir dakika. Ana bak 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 bak. Nasıl oynanıyor? Böyle zıplıyor, tamam.
Ben oynamayı biliyorum.
Bir dakika, bir tane. Aa, şunu indir diyor, tamam. Aha. Kaç oğlum, kaç kaç. Saklan. Evet. Anam babaanne geldi.
Baba kapıya yaklaşırsa kapıdan atılacak.
Yok ya.
Ben biliyorum, ben oynadım.
Seni aldım günden beri diye evde uğursuzluklar dönüyor diyor. Seni atarım bu evden diyor. Ya ya. <laughs> Ne kadar güzel söylüyor. Şimdi çıkacağız da babaanne bir gitsin ondan sonra çık. Bak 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 bak. Beni attığın için, beni suç attığın için kızıyor bak. Çık dışarı.
Sen de bize suç at bak.
Ben bir masum kediyim Yüsra. Şu evin güzelliğine bak.
Baba fareyle oynayabiliyorsun.
Gerçekten mi Yüsra? Yusra'nın oynadığı oyunlardan bir şey bu da. Oynayalım bakalım. Oğlum fareyi mi oynuyoruz?
Baba ben balığı pişirdim biliyor musun bu oyunda?
Balık da pişiriyor ne?
He?
Babaanne. Vallahi geziyor babaanne.
Balık alınca babaanne kızmıyor.
Kızmıyor mu balıkla oynayınca? <laughs> Evimiz böyleymiş. Bir üst kata çıkalım bakalım.
Üst kat efsane.
Oba Yüsra. Bura çok güzel değil mi?
Yukarıya bak, yukarıya bak.
Vay be, cam tavan yıldızları izliyor babaannemiz. Babaanne. Nereye gitti o küçük sinsi siyah kedi? Neredesin? Yürü bakayım, gözünü benden ayırmıyor. Bak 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 sen. Sen yürü, ben de seni.
Bak iki tane daha gelirse ne olur söyleyeyim mi?
İki tane daha gelirse atılıyor mu?
Kapıdan atılır.
Oğlum ne biçim canavar gibisin ya, çevirdi yönünü. Babaanne nerede? Şunu devirebiliyoruz mu? Aha devir. Dur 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 dur.
Sakın onu televizyonun yanında hemen devir onu.
Dur dur dur, televizyonu devireyim. Kaç! Nereye kaçayım? Kaç kaç kaç. Bana geliyor.
Kedi yapmadık.
Ve bana geliyor, niye saklanamadım?
Şu dolaba saklan. Dolap.
Saklandım. Hayır. Babaanne özür dilerim. O siyah kedi evi kaçtı.
Ben iftira atmayı biliyorum. Çok güzel atıyorum ben.
Aslında iyi bir oyun değil. Birbirimize iftira atarak oyun oynuyoruz da. Ya böyle bir şey olamaz ya. Babaanne niye öyle yaptın bak. Ben yıllardır sana hizmet ediyorum. Bak güzelliğime bakar mısın babaanne? Gözünü benden ayırmıyor. Yüsra, anladığım kadarıyla televizyonu devirdikten sonra hemen saklanacak bir yer bulmamız lazım. Bak dibinde kutu varmış, gördün mü? Biz hıyar gibi gittik yukarıya saklandık. Babaanne bizi gördü devirdiğimizi. Ama yani babaanne de var ya, helal olsun. Şu televizyonu yere attık. Bir şey yapmadı yani. Atmadı bizi evden. Arkadaşlar şu an siyah kedi bir, sarı kedi bir şu an.
Biz de iki tane gelse.
Kaç bölümde bitiyor?
Bir. Ben ama o kadar bilmiyorum.
İki tane daha yaparsak bence bitiyor.
Ben balığı pişirsene, balığı pişirsene.
Oğlum ya yere ver daha parçalarım seni ha. Dün geldin bugün kalktın ya. Çekil. Şuradan nasıl çıkacağız şöyle? Çıkayım bakayım.
Çık.
Heh.
Ben çıkayım mı?
Çıkayım. Üstüne çıkabiliyorum kızım. Biz yıllardır oyun oynuyoruz bir tane.
Patiye bas. Patiye bas.
Ana balık aldık. Babaanne görmesin.
Mutfağa git.
Arkadaşlar.
Babaanne görünce hiçbir şey olmuyor.
Şşş.
Bana alıyorum sürekli.
Alıyor mu? Şimdi davada abisi balık yapacağız. Bak at bakayım canım. Pişir. Oo! <laughs> Pişirdi bakayım. Oh be. Enerjimizi de aldığımıza göre şimdi siyah kedinin işini bitirebiliriz. Dur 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 bak bak. Dolanıyor buralarda, ne yapıyorsun? Oğlum şöyle gel bakayım. Şimdi ben şurada mekan belirleyeyim kendime. Şimdi bu... Ona!
Hayır.
Pislik yapabiliyor. Nereye saklanacağız burada bunu yaparsak? Şunun arkasına.
Burada saklanmak yok.
Şaka yapıyorsun sen. E ben onu devirsem nereye saklanacağım?
Koş hemen yap.
Bir dakika bir dakika. Şurada saklanacak yer yok mu?
Koş hemen yap ama oradayken. Hadi.
Ya onu yapsam nereye sak... Ya bir yürüsene oğlum, işin gücün yok mu, peşimde geziyorsun ya.
Orada saklanacak yer yok.
Bakayım. Pis şuna bak ya. Bak oğlum bu ne pis.
Sakın.
Üstünü kapatsana onun ya. Kedi dedin üstünü kapat. Nereye gitti o? Babaanne merhaba. Hiç yemek vermiyor ha.
Balığı yemedin.
Balığı yedim kızım. Aha mutfağa girmiş. Şşt. Dur bakayım. Şu masanın üstüne çıkabiliyoruz mu bakayım?
Hadi be. Hadi be, burada devirecek ne var?
Başı yok. Daha fazla.
Daha fazla bir şey yok mu devirecek? Şu kediyi takip edeceğim Yüsra.
Diğer online oyunda ne var söyleyeyim mi? Babaannenin yüzüne atlıyoruz.
Hadi be babaanne. Yüsra şurayı yaparsak babaanne bizi hızlı bir şekilde yakalar. Ama burada saklanacak yer yok işte, bakayım.
Neresi var söyleyeyim ver.
Bir dakika. Sen söyle bak. Kızım bana söyleyebilirsin.
Küvetin içi var.
Şimdi mi söylüyorsun onu?
Bakalım ama belki olur. Ben bilmiyorum. Küvetin içi olur belki.
Küvetin içine saklanabiliyoruz. Dur. Ama gitti ya. Git bakalım babaanne nerede? Şimdi burada bir şey devireceğim.
O kadar hızlı yapıyorum ki ben.
Şimdi burada bir şey devireceğim.
Hemen uçuyorum.
İzliyor musun? Bak bak. İzliyor musun?
Onu devir bak.
Hadi be. Deviremiyoruz. Çekil oğlum şuradan. Bir şey devirmem lazım. Şunlardan. Hani ne devireceğiz? Şunu devireyim, şu büyüyü.
Hayır, onun yanına gidince devir.
Babaanne orada. Kedi nerede? Sen orada kal. Babaanne ya. Bir çekil vallahi, işimiz var ya. Ev tahtları oyunu oynuyoruz burada, anladın mı? Evde kral biz olacağız. Ya yemin ediyorum babaanne de var ya kaplumbağa gibi ya.
Amaç ne söyleyeyim mi? Kediyi evden atmak.
Amaç kedi evden atma. Yüsra bunu deviriyorum. Hemen gidiyorum şunun içine saklanıyorum. Babaanne çekil. Bana bak bana. Bak bana bak. Bu ev benim, duydun mu? Bu evde kral ben olacağım. Söyle. Kral biz olacağız de.
Biz olacağız.
Babaanne iyi halt ettin. Dibimize geldi. Ne yapıyorsun burada? Ben gideyim şuradan. Üst tarafta bir şey yok mu? Kaldık burada ya. Çeki bakayım. Üstte sen oynamışsın da buraya ne yapabiliyoruz?
Ya kedi atabilir miyiz acaba?
Saçmalamak, o kadar da zararlı değil.
<laughs>
Şuraya gitsem. Şunun içine saklanma var mı? Yok.
Gitti oraya hemen hemen hemen.
Ben şunu devireyim. Ama bunu devirirsek yapamayız. Devireyim mi? Devirdim. Girdim. Saklandım. Aha! Oley be!
O ışığı da o kedi o büyük ışığın yanında olursa onu devirirse kedi evden atılacak.
<laughs> Hadi bak.
Bir tane daha yaparsak kedi evden atılacak.
<laughs> Bak normalde ben böyle bir şey yapmam. Bana kötülük yapana iyilikle cevap veririm. Ama bu oyun böyle işte. Yapacak bir şey yok. Evet ya kedi, yaptıkları için pişman mısın? <laughs> Gel buraya şimdi sesle takip edeceğim.
Baba dolaptan sosis alabilirsin.
Ne?
Dolaptan sosis alabilirsin.
Bir sosisli işimiz yok.
Ama yiyebilirsin dolap.
Bak bak Yüsra, bak bak bak. Yüsra bak şimdi, bak bak. Bak şimdi.
<laughs> Evet, şimdi burada bir şey yapmamız lazım. Ne yapalım? Ne devirebiliyoruz? Bu devriliyor mu? Bana bak, bana, olduğun yerde kal. Bak şimdi ben ona saldıracağım diye hareket etmişim. Burada bir şey devireyim ben.
Burada devrilmiyor bir şeyler galiba.
Hiçbir şey devrilmiyor mu? Ciddi misin? Devrilmesi lazım. Bir şey yapmamız lazım bu odada. Ana içinden burada bir şey olmuyor. Şu topu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Nereye gitti?
Fareyle oynayabiliyorsun. Çok tatlı fare.
Ahahaha.
Bir kere duvarın içine kaçtı.
Nereye gittin? Gel buraya. Ben bir canavar kediyim. Nereye gitti o?
Tuvalet.
Bak babaannenin dibinden ayrıl, o benim. Babaannenin dibinde devrilsem kaçarken yakalanabilir.
Koş, onu devrileceksin.
Babaanne buradayken bu işi yapamam kızım. Yürü bakayım. Yön değiştir. Oraya gitme. Devamlı tuvalete gidiyor. Yiyor yiyor tuvalet yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Hiç yemedi ki.
Yürü. Yürü bakayım, yürü.
Babaanne bizi beslemiyor.
Aha. Aha. İçine gir. Hayda. <laughs> Hadi hadi, evet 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 evet.
Evden atılacak.
Güle güle. Oo! Vicdansız mı? Ayda bu çok kötü oldu işte ya. Yüsra evden attık kızım ya. <laughs> Ama bak bir şey diyeyim mi sana? Bu güzel bir şey değil ki. Devamında ne varmış bakayım? Ha, aynı yerden devam ettiriyor.
Başka bir kedi gelir belki.
Bu geldi gene. Şş, sakin ol, sakin. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Bu çok yanlış bir şeydi. Tıslıyor. Bakayım o suratına. Evet, tekrardan geldi. Arkadaşlar size kötülük yapana kötülük yapmanız iyi bir şey değil yani. Siz de onun gibi olursunuz. Ama bu bir oyundu. Yapacak bir şey yoktu. Biz çok eğlendik. Bir sonraki videoda ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Bir sonraki videoda yeterli sayıda beğeni gelirse kendimizi evden attıralım. Ne diyorsun?
Olur.
<laughs> Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.